Kesik sibop tamiri. Videomuzun başlığı. Uygun sibop bulunuyor.
Osman abi hatta biraz kısası varsa onun, çünkü ben ona kapak taktığım zaman pat pat çarpıyor.
He?
Kapaksız tutuyor mecburen. Onu o hale getiren kapaklıydı. Sonradan kapağını iptal ettim.
Bunlar daha o. Hepsi aynı. Bunlar standart tabii.
Aynı mı? Standartsa tamam.
Tabii. Standart bunlar.
Tamam, eyvallah.
Bunlar şimdi onun gibi aynısından bulmak. Bu da aynı. Şöyle. Bu aynı galiba. Ufak mı? Şu nasıl?
Onların ölçüleri standart olması lazım ya.
He?
Ölçüleri standart olması lazım.
Şuna bir bakalım bakalım. Abi neresinden kaçırıyordu o?
Tamam şeyden.
Buradan.
Sibop.
Tamam, pense var sana.
Yani sen şurada şu çek.
Şey burada burada. Pense burada.
Bu da daha iyi.
Ya karga bunun sahibi.
Şimdi
Kader anı. Arkanda şey, hava arkanda.
havada şişme. Şimdi önce bilek vereceğiz. Bakalım bunu şeyi çıkardık.
İğnesi yok. Ha.
Şöyle.
Güzel taktik.
İğneyi nereye koyduk?
<laughs> İyi neyse görmedim ki ben.
Ha?
Görmedim ki. Söktüm sen burada mı söktün onu?
Ha?
Burada mı söktün?
İyi.
Ya da sökülü müydü?
Fark etmez buradan. Belki de söktüm.
Şey eskisi bunu al sizinkini.
Bu yenisinden aldım ha.
Evet. Lastiği sökmeden.
Ha.
Harika.
Açabileceğim ben.
Harika işlem. Evet durumumuz
Bir de ölçelim. Havasını.
barını mı?
Varını.
Ya biraz yüksek olsun Osman abi havası.
Ha?
Yüksek olsun.
40 oluyor.
40.
40 olmuştur.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi 40 bar.
Tamam.
İşlemimiz tamamdır.
İyi çarpmıyor bak. Çarpmıyor.
Aynen, güzel.
İşlem bitti de.
İşlem bitti bu kadar.
Kapağını takayım.